Halimullah, durumun nasıl?
Durum çok güzel başkanım.
Çok güzel.
Allah'ın izniyle bu meseleyi inşallah hayırlısı olsun ilk başta.
İyi. Devam.
Hayırlısı olsun ilk başta. Ama hava belli. Hava belli belli.
İyi.
Cumhur İttifakı için bütün milletimize hayırlı olmasını lazım.
Teveccühümüz inşallah Cumhur İttifakı'dır. Başkanımıza Allah'tan hayırlı uğurlu etsin. Bütün encümen üyeleri inşallah Allah utandırmasın. Bu bellidir yani. Kesin inşallah. %100 kesin. Heh. Başkanımız eski başkan ve başkanlığa devam edecek inşallah. Ha, hizmetlerinden dolayı milletin sevgisini kazanan bir insan, bir başkan. Böyle de bir başkan gelmemiştir Harran'a. Ben bunu açık ve net söylüyorum. Sevinen sevinsin, sevinen de utansın.
15.12.2023 tarihi itibariyle hem belediye başkan adaylık başvuruları hem de belediye meclisi üyeliği başvuruları sona ermiştir. Bugün itibariyle Harran ilçesinde aday adaylık sürecimiz bitmiştir. Ben buradan Harran halkına şunu söylemek istiyorum. Hak olan davada zafer muhakkaktır. Cenab-ı Allah'ın izniyle Cumhur İttifakı üretken belediyecilik anlayışıyla, bütüncül yaklaşım ve birlikte yönetimle. Cumhur İttifakı demek, Cumhur demek. Bu dava Cumhur'un davasıdır. Cumhur Harran halkıdır. Bu davada Harran halkının her birinin emeği var. Bu davanın gizli kahramanları var ve olmaya devam edecek.
İnşallah.
Hatırlarsanız son seçimde 14 Mayıs seçimlerinde bir tane şehit vermiştik. O şehidimizin adı Muhsin Özyavuz. Muhsinler her zaman bizim yüreğimizde yaşar. Bugün Muhsin oğlu Mehmet Özyavuz Cenab-ı Allah'ın izniyle belediye meclis üyeliği adaylığına müracaat etti. Ben müracaatının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ve şunu eklemek istiyorum. Hayati Harrani'nin duasını alarak, vatandaşlarımızın, çocukların, yaşlıların, herkesin duasını alarak Harran'ımızın huzuru, refahı En üst seviyelere çıkacak. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Cenab-ı Allah'ın izniyle 135 mahallemizin her bir metrekaresine hizmeti en üst seviyede ulaştıracağıma söz ve yemin ediyorum. Bizim ceddimiz surları aşabilmek için, Konstantinopol'u İstanbul yapabilmek için belki günlerce, belki aylarca o surların dibinde yatmış. Biz Fatih'in torunlarıyız. Cenab-ı Allah'ın izniyle bu bir Bismillah, kazamız mübarek olsun. 31 Mart zaferimiz olsun. Hepinize teşekkür ediyorum.
Ama hadi istihadece.